Herkese merhaba arkadaşlar. Adım İsmail Palta. 32 yaşındayım. 2010'dan beri bu sektörde profesyonel olarak devam ediyorum. İzmir, Manisa, Aydın illerine sevkiyatımız var. İnternet sitemizden de tüm Türkiye'ye hizmet vermekteyiz. Sesi geliyor mu?
Geliyor.
Ben bayağı alıştım ortama.
Ne tür ürünler satıyorsunuz?
Araç için pasta malzemesi, boya koruma malzemesi, araç şeffaf kaplama malzemesi, makine grubu, lastik parlatıcısından plastik parlatıcısına kadar araç dış ve iç bakımı için bütün ürünler mevcuttur elimizde.
Sizdeki ürünleri profesyonel olmayan bireysel kullanıcılar kullanabilir mi?
Her ürünü değil tabii ki. Örnek veriyorum, arabanızda bir derin çizik varsa bunun uygulamasını amatör kullanıcılar yapamaz. Bunun için uygulama merkezine gitmeniz gerekiyor. Ama bunun dışında araç yıkama, parlatıcı ürünler, temizleyici ürünler gibi kimyasal maddeleri tabii ki amatör kullanıcılar da kullanabilir. Baştan sonra ben orayı toparlayacağım şimdi. Bak nasıl toparlayacağım orayı. Kullanacağınızı toparlayacağım. <laughs> Bana verdiği fikre bak.
Ürünlerinizin kalitesini nasıl garanti ediyorsunuz? Hobiotom'a güvenmemiz için hangi nedenler var?
Ürünlerimiz zaten lisanslı ürünlerdir. Herhangi bir sorun yaşamayacağınız ürünler. Oldu ki bir sorun oldu veya uygulanmaması gereken bir bölgeye uygulandı. Bize ilettiğiniz takdirde size hemen dönüş yapıp zaten sorununuzla ilgili çözüme ulaşacağız.
Yıkama için en uygun şampuan hangisi?
Şampuan.
<laughs>
Ben devam edemeyeceğim.
Yıkama sırasında yanlış kullanılan malzemeler araca zarar verir mi? Yıkama için en uygun şampuan hangisidir?
Tabii ki verebilir. Bildiğiniz bir ürünü bile bir noktada fazla beklettiğiniz zaman bile araca zarar verebilir. Bu yüzden ürünün arkasındaki kullanım talimatını okumadan bir işlem yapmayın. Şampuan olarak da benim size önerebileceğim ürün Valet Pro'nun konsantre car wash şampuanı. Seramik bazlı bir şampuandır. Kir çözme özelliği de yüksek. Memnun kalacağınız bir ürün. Köpük tankında kullanamazsınız. Kovada kullanabilirsiniz. Kovada da seyreltilme oranı 5 litre suya 30 ml'dir.
Araba bakımına dair bilmediğimiz ama mutlaka yapmamız gereken bir şey var mı? Sizin önerileriniz nelerdir?
Tabii ki arabanızı yıkamadan önce ön yıkama dediğimiz yani suyla durulama yapmanız gerekiyor. Kimyasal arabaya temas etmeden önce. Ön yıkama yapmazsanız şampuandan sonra fırça veya peluş uyguladığınız zaman arabanızın derin yüzeyini çizeceksiniz. Bu size zarar verecek. Bu yüzden herhangi bir uygulama, yıkama veya pasta veya boya koruma bir uygulama yapmadan önce mutlaka ilk başta duru suyla arabanızı bir temizlemeniz gerekiyor.
Hobiotom'da her ihtimale yönelik ürün çeşitliliği var mı?
Mevcuttur. Arabanızın temizliği, parlaklığı, ekstra yine koruma sağlama, bunun gibi birçok alternatif ürünlerin hizmetini vermek. Yine bu ürünlere de detaylı bilgi sitemizden alabilirsiniz.
Araba yıkama sırasında kullanılan sünger, bez gibi malzemelerin kalitesi gerçekten fark yaratıyor mu?
Fırça gibi sert malzemeler boyada aşındırma özelliği uygular. Bu da boyanıza zarar verecektir. Bu eldivenler yine ön yıkama yaptıktan sonra, şampuandan sonra bu ürünle yıkayabilirsiniz. Memnun kalacağınız bir üründür. Fırça kullanmanızı çok tavsiye etmeyiz.
Bazen araçlarımızda lekeler ya da inatçı kirler olabiliyor. Hobiotom'dan alabileceğimiz özel ürünler bu tür durumlarda nasıl yardımcı olur?
Ağır kir gibi sorunlarda önerdiğimiz ürün Valet Pro'nun Snow Foam Combo 2 ürünü. Bu şampuan hem ağır kirlerde sizin işinizi görecektir. Ayrıca aracın üstündeki sinek lekeleri, janttaki ağır kirleri de ekstra seyrelterek kullanabilirsiniz. Ürünün seyreltilme özelliği de köpük tankında 1'e 25, kova kullanımında 1'e 10 olarak kullanırsanız gayet işinizi görecek performanslı bir üründür.
Kış aylarında araba bakımı farklılık gösteriyor mu? Hobiotom olarak bu dönemde önereceğiniz, dikkat edilmesi gereken ekstra bir şey var mı?
Tabii ki. Bizim size önerimiz kış aylarına girmeden boya koruma veya seramik gibi ürünleri kullanmanız. Arabanın üzerinde kışın çamur, toz, kir daha yoğun olduğu için aracınız üzerine zarar verecek. Bunun önlemini almak için boya koruma ürünlerimizden Soft 99 Otantik Wax 12 ay kalıcılık sağlar. Kış aylarında arabanıza herhangi bir sorun yaşamaz. Parlak, su itici, memnun kalacağınız bir üründür.
Araç kurularken hangi bezi kullanmamızı önerirsiniz?
Arabanızın üzerinde herhangi bir işlem yapıldıysa, seramik kaplama, boya koruma gibi üzerinde etkili işlemler varsa güdeli bezler zarar verecektir boyanıza. Bizim size önereceğimiz bez çift taraflı mikrofiber havlu bezler. Bu bezler kesinlikle arabanıza zarar vermeden uzun ömürlü, uzun soluklu kullanabileceğiniz bezler. Bu ve buna benzer ürünlerimiz yine stoğumuzda var. Sitemizden bakıp takip edebilirsiniz.
Peki İsmail Bey, videonun sonuna da gelmişken takipçilerinize bir kampanyanız ya da bir çekilişiniz, bir hediyeniz mevcut mu acaba?
Evet, takipçilerimize bir çekiliş başlattık. Çekilişin detaylarını açıklama kısmında bırakıyorum. Oradan takip edebilirler. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Nasıl oldu?
Evet.
İzleyenlerin %70 abone değil bu arada. <laughs>